Merhaba, iyi günler. on altı Mart iki bin yirmi beş. Hafif hafif lodos yağmur topluyor. Sıcaklıkta İzmir Mart rekoru kırıldı. Adana ve Karadeniz'de de rekor sıcaklıklar var. Suya hasret kaldık. Bursa'da tarımcılarla belediye arasında ilçelerde tartışma çıkacağı benziyor. Çünkü öyle haberler geliyor. Bu sonra Balıkesir'e, Manisa'ya, Aydın'a, İzmir'e gelecek. Kızılırmak deltasına gelecek. Sivas gündemde. İl il bundan sonra artık suyla ilgili, susuzlukla ilgili haberler gündemde bolca yerini alacak. Ekonomik krizi ve, e, ikiye siyasi gelişmelerde üçüncü numaraya, üçüncü sıraya ittirecek. Su, su, su demek hayat demektir. Çevre konularına ömür boyu ilgi gösterdim. Çevreci bir gazete çıkardım otuz kırk sene önce. Ee, uzun yıllar yayınladım ve ücretsiz dağıttım. Akademisyenler, yurt dışından profesörler, doktorlar, doçentler, bilim insanları yabancı dillerde ve Türkçe'de yazılar yazdılar. Biz tarihe ve insanlığa karşı görevimizi yaptık. Bir görev verilirse yapmak isteriz. Değerli arkadaşlara, yarışmacı arkadaşlara da başarılar dileriz. Sayın belediye başkanları Ramazan mübarek gün diye iftara çağırıyorlar. Toplu iftar törenlerine katılmıyorum. Çünkü kullandıkları yağlar eve geldikten sonra benim, e, midemi, beni rahatsız ediyor. Biz zeytinyağlıya alışmışız. Artık başka türlü yağlar bedenimizde, özellikle benim doğum günü pastamda da pasta yememeye dikkat ediyorum. O da beni çok etkiliyor. Doğum günü pastaları, o kokteyllerdeki kuru pastalar, ona konan yağlar beni etkiliyor. Zeytinyağı işte bizim atalarımızın bize en değerli miraslarından bir tanesi. Dikiyorum. Bu sene de, e, belediye yirmi beş tane verecek. E, daha önce Şubat'ta veriyordu. Şimdi herhalde Mart'ın artık üçüncü çeyreğine dönüyoruz. Önümüzdeki on on beş gün içinde verirse dikmeyi düşünüyorum.
Şimdi değerli arkadaşlarım, değerli insanlar, değerli kardeşlerim, değerli baş tacım e, Hasan Bey, Ekrem Bey ve Huriser Öztürk hanımefendi bize güzel bir kitap imzaladı. Hatıra, çok değerli bir kitap. Saygıdeğer Başkanımız Nedim Yaşar Gürsoy'a, Mesinaz Gürsoy'a, Huriser Öztürk sevgiyle yirmi beş bir iki bin yirmi beş. Hasan Bey'e ve Ekrem Bey'e de teşekkür ediyorum. Onlarla da ilgili bir güzel belgesel, bir çalışma yapmak isterim. Zeytinin Akdeniz'deki Yolculuğu konferans bildirileri. İzmir Akdeniz Akademisi, İzmir Büyükşehir Belediyesi. Genel Yayın Yönetmeni Ayşegül Sabuktay, Yayın Koordinasyonu Ece Aytekin Büker, Ekrem Tükenmez, Editör Alp Yücel Kaya, Çeviriler Ali Çakıroğlu, Kapak ve Grafik Tasarım Emre Duygu, Afiş çizim ve fotoğraflar İzmir Akdeniz Akademisi Arşivi Tolga Özmen, A. Ertan İplikçi. Emeği geçenlere özellikle teşekkür ederim. Ön söz Doçent Doktor Alp Yücel Kaya, Ege Üniversitesi öğretim üyesi, İzmir Akdeniz Akademisi Bilim Kurulu üyesi ve tarih koordinatörü. Yani tarih işte bu tarih ağacı. Bana göre bu ağaç bin yaşında. Büyükşehir Belediyesi ve Ege Üniversitesi'ne göre de sekiz yüzün üstünde. Bu ağacın özelliği deprem ikiye yardığı için bir parçası şurada. Çekimde göstermiştim. İkisi de canlı. Aynı bedenden ayrılma. İçine ben e, dekor olsun diye bir zeytin dikmiş, şey, erik dikmiştim. Erik çok büyüdü ve ağacı rahatsız etti. Sonra eriği çıkardım yani. O öyle erik olmuştu ki bir gün dalları çatır çatır kırıldı buraya. Dallar düştü olduğu gibi. Ne erik. Ne erik yani. Nasıl yapraktan fazla erik o sene. Zeytinin Akdeniz'deki Yolculuğu bir. Klazomenia zeytinyağı işçiliğinin ayağa kaldırılma öyküsü. Bizim zeytinyağı makinamız, şeyimiz var, taşımız var. Reklam olmadan göstereyim. Bu reklamları da sevmiyorum onun için. Tataş'a kadar gideyim şimdi. Gideyim de orada konuşayım. Yani. Madem atalarımızdan bahsediyoruz. Madem tarihi zeytinden bahsediyoruz. Zeytinyağı nasıl sıkılır ondan da bahsedelim ya.
Haydi bakalım. Program böyle gelişti. Daha önce bu şekilde gelişmeyecekti. Şurada bir iki reklam var. O reklamları çıkarmak istemem. Orada da reklam varmış ama boş ver. Başka bir çare bulalım bakalım. Dur bakalım. Reklamsız yerinden başlayalım işte. Heh, dur. Şöyle kovaların reklamı. Tamam. Evet. Şöyle. Bu kabaca aşağı yukarı iki yüz yaşında bir taş. Bununla biz e, buna çevirme denirdi. Şimdi zeytin sıkma taşı deniyor. Çevirme lafı başka yerlere gittiği için genişledi o sözcük. Onun için zeytinyağı çevirmesi deniyor. Bundan cirgef çıkardı. Ee, cirgefi e, çuvala koyarsın. Üstüne de sıcak su. O bizim kabakla, şu kabaklarla çiğnersin. Ayak yağı derlerdi. Ayak yağı akar. Dağar derlerdi. Bir tane çürük bir dağar var. Onu da bir ara göstermek isterim. O dağar da kara su e, akar. Zeytinyağı kalır. Zeytinyağı aynen kaplumbağanın e, pulları gibi, kabukları gibi, bedeni gibi parça parça böyle kaplumbağa e, kabuğu iriliğinde diyelim ki ikiye üç gibi, iki santime üç santim gibi zeytinyağı, ayak yağının zeytinyağısı böyle dilim dilim olur. Ona böyle nazikçe e, ekmeği bandırırsın. Sıcacık tabii olur. Öyle daha orada daha oradan yersin ilk. İşte ayak yağı, işte sana güzellik. Onu böyle daldırırsın küçük ince belli bardakla, bir tane de içersin. Zeytinyağı içtiğinde köy düğünlerine gittin mi hiç sarhoş olmazsın. Klazomene na i zeytinyağı işçiliği. Bertan İplikçi, emekli öğretmen, Profesör Doktor Güven Bakır, Ege Üniversitesi emekli öğretim üyesi. Zeytinin Akdeniz'deki Yolculuğu. Zeytinle ilgili, bu amforalarla ilgili e, müzenin girişinde çok güzel bir gemi yapmışlar. Sembolik bir gemi ve hakiki amforaları böyle güverte gibi serpiştirmişler. Görmenizi lütfen rica ederim. Zeytinyağı, şarap, pekmez, bal, e, işte belki de sirke. Bu şekilde bizim e, toprak kaplarımızla e, yolculuğa devam ediyordu. Gemi yolculuğuna, adalara, başka ülkelere. Onun için Menemen'de ve buralarda e, Bu küp, amfora, kap, taslar, yemek kapları, güveçler onun için meşhur. Ve Tire'de de urgan. Dünyanın en güzel urganı Tire'de olur. Ee, gördük, yaşadık, aldık, sattık o kırnakları, o iplikleri, o hayvan başlıklarını, halatları. Ama şimdi e, petrol ürünleri çıktı. O halatlar, plastik halatlar, e, işte Hindistan ve Çin baskısı ve gelişmiş ülkelerin baskısı, urgancılık ve çuvalcılık haliyle değişti. Ama yine Tire'de bir e, çekim yapmak isterim. Böyle ince uzun yuvarlak kasnağı koyarlar. Bu kasnağı böyle döndürürsün o iplikleri. Ah güzel Tirem benim. Ah canım. Bir ömür yetmez Tire'ye. yüz yıl, iki yüz yıl, üç yüz yıl yaşamam lazım ki bir gazeteci, yazar, belgeselci olarak Tire'de birkaç eser üretebilsin. Tire o kadar değerlidir. Biz daha, e, burası Tireliler bölgesi. Yani Cumaovası bizim dağlarımız. Zaten bizim de bu toprak tapu Tirelilerden geçme birkaç yüz sene önce. Yani defterdarlık olarak biz daha Tire'ye bağlıydık. Yani yenilere kadar. Ama şimdi şeyler çıktı. E, dizüstü, masaüstü bilgisayarlar, internet ortamı. Şimdi bilmiyorum ama biz eskiden oraya bağlıydık yani. Tire'ye. Bu zeytin çok güzeldir gerçekten. Şurada bir zeytin var. E, ince uzun, iğdeye benziyor çekirdeği. Eti o kadar kaliteli yani. Ondan çoğaltmak lazım. Bu memecik. Bu da atalarımızdan kalma ama şimdi gemlik meşhur. Gemlikle uğraşıyoruz. Çünkü gemlikin iki yanı var. E, hem e, sofralık tarafı var hem de yağlık tarafı var. Yani yeşili de elverişli, siyahı da elverişli. Hani ama bu yuvarlamaya, bu hurmaya da elverişli. Furma. Furma yani. Bunlarda furma olur. Onlarda furma olduğunu zannediyorum. Onlarda olmaz furma. Furma zaten bu Kızıldağlar'da oluyor. Ön yüzünde yani Narlıdere, Güzelbahçe, Balçova'nın üstü gibi. Oradan Yarımada'ya doğru. Biz de işte Çatalca, Akçakaya. Buradan yukarıya şöyle nereye gidiyoruz? Bahçecik, Yeniköy, öyle e, Kavaklıdere, oradan da Seferihisar, Urla, Karaburun, Mordoğan, Çeşme. Furma bu taraflarda meşhur olur. Yani her zeytinin olduğu yerde furma olmaz yani. Onu da zaten çok pahalıdır. Onu da bilenler helal para vererek yer yani. Yani beş yüz lira, bin lira olsa bile kilosunu onu bilen helal ederek o parayı verir o furma. O furmayla e, şey e, çıntar yani e, mantar E, çam çıntarı. Ondan sonra bir de bu şey e, kuzu göbeği, külahman. Bunlara verilen paralar hep helaldir. Sarmaşık ama şey tipi sarmaşık, dere tipi. Hani dağ tipi. Şimdi artık ziraat da yapılıyor da. Sarmaşık. Geçen gün gelincik yedim. E, çarşı gelincisi, yani şey gelinci. Sera hiç yok, hiç yok. Naylon gibi, plastik gibi bir şey. Sonra gittim kendim aldım bıçağı. Bir, bir kelter, bir köpün e, gelincik yaptım, kokuya bak. Hem yumurtalı hem sade. Zeytinin Akdeniz'deki yolculuğu. on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda Ege'de zeytin ve zeytinyağı ticareti. İstanbul'a zeytinyağı gönderilmesi. Profesör Doktor Zeki Arıkan. Çok değerli bir insan. Ege Üniversitesi emekli öğretim üyesi. Pırlanta gibidir bu Sayın Zeki Arıkan. Çok emeği vardır. Biz artık onun hakkı ödenmez deniyor. Ona bir belediye başkanı olursam bir meydana ismini vereyim ya da bir okula ismini vereyim. Bir liseye falan. Dünyanın iştahını kabartan iki renk bir kent. Zeytinin yeşili, zeytinyağı sarısı ve İzmir. Aa, zeytinyağı sarısı, sarısı olur. Evet, içmeye çok güzel olur. Doçent Doktor Cihan Özgün, Ege Üniversitesi öğretim üyesi. Zeytinin Akdeniz'deki yolculuğu üç. Ege'de zeytin kooperatifçiliğinin tarihi. Tarış, Tarış'ta çalıştım. Tarış'a hayranım. Tarış'taki arkadaşlarıma, ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine başsağlığı dilerim. Yaşayan arkadaşlarım da hepsi birer kuyumcu titizliğinde. Hepsi pırlanta gibidir, hepsi değerlidir. Kapılarım her zaman açık. Onlardan da birkaç tane belgesel çıkarabilirim. Ve e, güzel bir şey yapıyorum maaş günü. Tarım Kredi Kooperatifi'nin e, süpermarketinden e, şey, çanta alıyorum bol bol. Eşe dosta arkadaşlara da reklam olsun diye dağıtıyorum. Lütfen siz de öyle yapın. Kooperatifleri yaşatalım. Tarım Kredi Kooperatifi'nin çantalarından bol bol alın. Zaten çok ucuz ve saplı çanta. Bütün trenler, bütün uçaklar, bütün e, otobüsler, tramvaylar, metrolar Tarım Kredi Kooperatifi'nin çantalarına donatılsın. Evet, Zeytinin Akdeniz'deki Yolculuğu üç. Ege'de Zeytin Kooperatifçiliğinin Tarihi. Tariş, Zeytin ve Zeytinyağı Tarım Satış Kooperatifleri Birliği Tarihi. Do- Doktor Özlem Yıldırır Kocabaş, dokuz Eylül Üniversitesi öğretim üyesi. Öfke yok, kötü sözcük yok. Bir tek kural var, değişim. Şimdi rüzgar yavaş yavaş aşağıdan böyle denizcilikte böyle el gibi olur küçük dalgalar.
Bunu anlatmak isterim, bir de anlatayım. Tekneyle ilerlerken bu polenler, bu çiçek tozları denizin üstünde öyle bir halı yapar, böyle bir kilim yapar. Elini uzatıp böyle o çiçek tozlarının içerisinden suyu yara yara parmağınla gidersin böyle. Sakine huzura bak yani. Oo. Öğleden sonra yavaşça kırpıştı başlar böyle. Şşt, şşt, yavaş yavaş şşt, böyle küçük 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 küçük. Avuç gibi küçük dalgalar olur şunun kadar. O sarı tozlar, o çiçek tozları, papatya tozları, polen, çam ağaçlarının tozları, o zeytinin çiçek tozları, hiçbir şey kalmaz. O deniz o sarıyı, tozu yutar. Kendi kuralını koymaya başlar. Sonra yavaş yavaş o küçük küçük dalgalar böyle şık, şık, yavaş yavaş birbirini üstüne binmeye başlar. Birbirini kovalamaya. Ondan sonra yavaşça tekneyi sallamaya başlar. Ben buradayım der. Tedbirini al. Yolcu varsa, yük varsa, denizde oltan varsa, takımların varsa, ağdır, benzerleri söyler. İşte. Kırsal kooperatifçilikte Gödence örneği ve İzmir kooperatifçiliğine toplu bir bakış. Çağatay Özcan Kokulu, Gödence Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı. Değerli arkadaşım, kardeşim Çağatay Özcan Kokulu'nun babası Mehmet Kokulu, ormancı. Bizim burada pırlanta gibi uzun yıllar ormancılık görevinde bulundu. Çok değerli bir beyefendiydi. Tanışmanızı isterim. Onu da e, sırası geldi. Saygıyla, sevgiyle, hürmetle anıyorum. Çok değerli bir beyefendi, ormancıydı. Anılarla ayrıldı, gözyaşlarıyla ayrıldı. Başka bir ormancımız vardı. O ormancının oğlunun sünnetinde, Mehmet Ormancı'nın bu dağlardan, şuradan, şu Tırazlı Dağları, Efemçukuru Dağları, Akçakaya Dağları, bu e, Pekmezci Dağları yukarıya doğru. Kireç Kayası, o Ezen Kayası. Oralarda Çamurdere'nin üstünde çok yörük vardı. on yedi tane erkeç geldi. Kesilsin diye. Bir şeyde sünnet töreni. Her her kahya bir tane. Sonra sonra yangınlar, yangından sonra bir dayak. Bir dayak. Dağları temizlediler. Ne yörük kaldı, ne keçi kaldı, ne koyun kaldı. Yangın için o otlar keçiler yemeyince, çiğnenmeyince o ustura gibi oldu. Günlerce yandık, hiçbir şey kalmadı. Gelin de arada bize bir şeyler danışın da ücretsiz biz de bilgi verelim yani. Hatıralarımızı anlatalım. Ee, Cuma Havası yangını diye destan okumuştum yani. O susuz e, susuz burun yangını. O şeyi okumuştum. Videolarda vardır. Cuma Havası, Sandı yangını. Cuma Havası yangını. Zeytinin Akdeniz'deki Yolculuğu dört. Doğu Akdeniz'de zeytinyağı sanayi. Zeytin ve zeytinyağının tarihselliği. Profesör Doktor Christos Hatziosif. Girit Akdeniz Araştırmaları Enstitüsü. Portof. Girit ve Miken uygarlığı vardır. Ve Kıbrıs üzerine harika bir kültür başkentidir iki adada. Yani. Rodos'la Sakız, bu İstanköy, İmroz da çok güzel. Özellikle kadın şairlerde Kos yani cinsellikte çok öndedir. Yani Girit ve bu şey Bakır Adası, ne diyorlar ona? Kıbrıs yani harikadır. Kleopatra'yı orası yetiştirmiştir. O Girit başlı başına dev bir kültür başkenti. Girit Adası. Çok akrabalarım var Giritli burada. Ee, artık çocuklarımla kırıldı. Çocukların isimlerini bilmiyorum, torunlarını. Ama e, atalarına Allah rahmet eylesin. Erken modern Osmanlı İmparatorluğu'nda zeytin ve zeytinyağı üretimi. Profesör Doktor Soiria Farahi, İstanbul Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi. Bunun da bazen denk geliyorum yazılarına bazı yerlerde. Güzel bir kalem, güzel bir insan. Akdeniz coğrafyası denince ilk akla gelenler arasında zeytin ağacı yer alır. Ben de asma da çok hemen aklıma gelir. Şarap, sirke, pekmez, kuru üzüm, rakı, yani sultaniyenin kurusundan rakı. Akdeniz toplumlarını tarih boyunca zeytin, zeytinyağı ve sabun üretimi ve tüketimiyle bir tarafta ziraatten sanayiye, diğer taraftan da kırlardan kentlere bağlar. Evet.
Kitaplara ulaşıyoruz, kitapları alıyoruz. Bu değerli kitapların bazıları ücretsiz. Akdeniz Akademisi'ne gitmenizi rica ederim. Ee, iyi insanlar var. Sizi iyi karşılayacaklar. Ben ne zaman gittiysem hep iyi karşılandım. Büyükşehir Belediyesi de güzel işler yapıyor. Başkan e, biraz toparlayamadı birkaç ay. Pırıltı gürültü çok çıktı gazetecilerin önünde. Ama dilerim artık ikinci yılında, ikinci yıla yaklaştık yani yaklaşıyoruz. Artık daha tecrübeli bir beyefendi olarak sanatta, kültürde, tarımda özellikle bizim şeyler nerede değerli başkanım? Zeytin fidanları. Bizim sakız koyunları nerede? E, Maltız keçileri nerede değerli başkanım? Arılarımız nerede? Yani bak hakkımızı arayacağız. Yani yemek içmek ayrı, dostluk, arkadaşlık ayrı, hak arama ayrı. Yiyelim içelim, hesabı bilelim. Saygılar, hürmetler, iyi günler. Teklifleri bekliyoruz. Sağ olun, var olun. Kooperatiflerimiz dimdik ayakta değerli başkanım. Sağ olun, iyi günler.